Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Ölüm toprak büyüsü diye bir büyü vardır. Bu çok kötü bir büyüdür. Bunu insanlar dostlarına, düşmanlarına yaptırırlar. Eğer ki böyle bir şey size yapıldığını düşünüyorsanız bunun bozulması için bir işlem hazırlıyorum. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, resminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakın ve evinizin etrafına külleri savurun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ama sıkıntıdaysanız bana WhatsApp'tan ulaşın, yardımcı olayım. Allah'a emanet olun.